Arkadaşlar merhaba. Piyasadaki en ucuz akülü testereyi aldım. Bakalım içinden neler çıkacak. Eisenn marka. Alman olduğu söyleniyor ama büyük ihtimal öyle bir şey değil. Kutumuzu açtık. Kargoda biraz ortalık karışmış. Bir adet E. 2 adet akü var. Anahtar. Zincirimiz. Şarj aleti. Tornavida. Yağ. Montajı yapalım. Bakalım nasıl bir şey olduğunu daha yine anlayacağız. Cihazın montajı çok zor bir şey değil. İçinde gerekli aletler var. İlk önce palamıza zincir takıyoruz. Zincirin takış yönü önemli. Yoksa kesim sağlamaz. Şöyle ki bu şekilde ben de yanlış takmışım. Zinciri bu şekilde taktık. Palaya.
Zinciri paladaki yuvaya girmiş şekilde. Şurada gerginliği ayıracak ufak bir vida var. Yuvaya oturdu. Tamam. Gerginlik fena değil gibi. İstersek yine içinden çıkan tornavidayla şuradan gerginliği ayarlayabiliyoruz. Şarj aletimiz, pilimiz daha doğrusu. Girdi yuvasına. Cihaz çalışmaya hazır. Şurada bir düğmesi var. Bu emniyeti. Basınca cihazımız kullanmaya hazır. Plastik kalitesi 10 üzerinden 8 alır. Şimdi ağaçlar üzerinde ilk denememizi yapalım. Cihazımızı monte ettik. İlk denememizi yaklaşık 3 santim çapında bir dalda yapacağım. 3 santimetre çapındaki dalda performansı oldukça iyiydi. Hiç takılma yapmadı. Seri bir şekilde kesti. Önümüzdeki budama döneminde bu testereyi denemeye devam edeceğim. Performansla alakalı yorumlarımı ilerideki başka bir videoda yapmaya çalışacağım. Herkese kolay gelsin.